Good morning. Biz yine hafta içi iki gün hafta sonu yapacağız. <laughs> Sizi de yanımda götüreyim istedim. Bayağıdır Amsterdam merkeze gitmiyorduk. Bir özleştik. Köyler, möyler, dağlar, tepeler derken bir şehir hayatı görelim dedik. <laughs> Bir de birazcık yine böyle almamız gereken, ihtiyacımız olan şeyler var. Biliyorsunuz ki bu bizde hiçbir zaman bitmiyor. Biraz onlara falan da bakacağız. İşlerimiz de vardı merkezde. Bir kahve içeriz, bir dolanırız arkadaşlarım. Hala ayılamadım çünkü e, kahvemiz bitmiş. Dün de almayı unutmuşuz. O yüzden ayılamadım. Kusuruma bakmayın şimdiden. Vlogum başlasın efendim. Birkaç parça ayakkabımızı yıkayacaktık. Biz bu arada spor ayakkabılarımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Burada birçok yer aslında elde yıkıyor ama pahalı yıkıyorlar. Makinede yıkayabildiğimiz tek yer bu merkezdeki yer. Biz de buraya geldik. Bir kırk dakikası falan var ayakkabılarının yıkanmasına. Biz de kahvemizi içiyoruz efendim. O kadar sakin ki bugün. Ben hafta içi hafta sonu yaşamasını çok sevdim bu arada.
Kesinlikle ya. Mükemmel hafta sonu curcuna.
Hafta sonu bir kaos yani gerçekten. Dışarıda biraz yağmur yağıyor ve gökkuşağı vardı yine bugün. Ne zaman size vlog çeksem gökkuşağı görüyorum. Anlamı nedir hocam? Ayakkabılarımızı aldık. O kadar güzel yıkanmışlar ki çok mutlu oldum. Biz yine bu saat oldu hiçbir şey yemedik. Biz acaba farkında olmadan aşkım.
Intermittent fasting yapıyoruz.
Evet. <laughs> Ben yani bunu bilinçli yapmıyorduk ama yapıyoruz yani. Her zamanki gibi markete gidiyoruz.
Ve intermittent fasting yapıyoruz ya şu an aslında.
Evet. Hı hı.
Ben bir ayda dört kilo falan verdim.
Ah evet. Demek ki farkında olmadan yaptığımız aralıklı oruçtan kaynaklanıyormuş. Şimdi yine markete gideceğiz. Sağlıklı beslenmek adına marketten alacağız alacaklarımızı. Yani hiç değişmiyor. Benim vloglarımda değişmeyen tek şey olabilir. Şundan mı alıyorum?
Şundan al. Dört tanesi bir euro. Ne güzel.
Sepetimizi göstersene. Yani bu arada gerçekten tam bir sporcu.
Şimdi soslar şekersiz, mısır, iki yumurta, protein yoğurt, tavuk, portakal suyu.
Tavuk, portakal suyu. Bir tek işte onu da yiyelim daha.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You.
Spora gideceğiz. Saçlarımı toplamam lazım. Artık makyajla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Zaten aşırı derecede bir şey sürmedim aslında yüzüme. Sadece dudak ürünüm birazcık fazla. <laughs> Bu arada Cemre içeride Gökhan'a izliyor. Böyle hayvan gibi gülüyorlar. İnanılmaz gülüyorlar. Şu an benden daha çok onları duyuyor olabilirsiniz. Çünkü Cemre hani bırak şeyi, bilgisayarın kendi hoparlörünü bir de ekstra J B L'in hoparlörüyle en yüksek sesle dinliyor.
Aşkım kızdı. Kıyamam ya. Biz Cemre ile bunları peynir ekmek gibi tükettiğimiz için o da saçlarını sürekli köpüklüyor. Saçları kıvırcık olduğu için ona bunu öğrettim. Şimdi bağımlısı oldu. Ay ben spora gidecek gibi değil de böyle geceye katılacak gibiyim şu anda. Yani bir ülkede nasıl Rossmann olmaz? Rossmann bir gerekliliktir yani. Bugün omuz çalışacağım. Eskiden ben üst vücut e, çalışmaya göre ayırmıyordum. Sadece bir günde üst vücut yapıyordum. Komple sırt, omuz, kol hepsi. Bu son bir senedir artık omuz arka kolla sırt ön kolu ayırıyorum. Ve gerçekten gelişim sağladığımı düşünüyorum. Benim üst vücudum çok zayıf çünkü altıma göre. Zayıf derken güçsüz yani. Daha yağlı hatta. Çünkü çok fazla bacak kalça çalıştım senelerce. Siz benim yaptığımı yapmayın. Bu bir hata aslında. Bu arada spor videolarımdan memnun musunuz? Nasıl gidiyoruz sizce? Sizin için faydalı oluyor mu? Hani şunu yapmasan olur, şunlara daha fazla ağırlık verebilirsin dediğiniz konular var mı? Onu merak ediyorum açıkçası. Yani spor videoları yapma bence de diyebilirsiniz. Evet, bence hazırız. Ay bir şey değil mi kız? Jilet gibi oldu at kuyruğum. Dışarı çıkacak olsam böyle olmaz yemin ederim ha. Ne? Şu ne? Sen kimsin? Hadi gidelim kız. Koç bana böyle kendi markasından tişörtler getirdi. Şimdi giymemi istedi. Bilmiyorum aklındaki plan ne. Şimdi üstümü değiştireceğim. Şunu giyeceğim arkadaşlar. Sanırım fotoğraf çekilmemizi isteyecek. O yüzden giyeceğim ama çok tatlı değil mi? Ay nereye çekiyorum ben yine ya? <laughs> Daha önce de bir tane tişört vermişti. Onu da çok sevmiştim ama bu crop ya daha da tatlı geldi. Baksanıza böyle oldu. Tam bu tulumun üzerine geçirmelik gerçekten. Nice. Benim de makyajım falan gerçekten sanki çekime hazırlansam bu kadar hazırlanırdım zaten. Dostlarım şu anda şoktayım çünkü bu verdiği de bir tulummuş. Ben bunu ceket zannetmiştim, giymemiştim. Ve arkasına bakın. Arkasına bakın, komple açık. Biraz kilodum görünüyordu. Hatta kilodumu biraz aşağı indirdim yani siz düşünün. Ama çok güzel olmuş gerçekten. Şu anda böyle yarışçılardaki şey gibiyim. Şimdi koça bir göstereceğim. E, ama ben bununla antrenman yapamam. O yüzden sonra gelip tekrar değiştireceğim. Nasılım? Sadece yanlış bir iç çamaşırı seçim var içimde. İçimden de görünüyor. Kumaşı çok stretch çünkü. Ama nice. Ben seni bir çok beğendim. Neden? Neden?
Dişim şiş nasıl beğendin?
Aşkım o yerim. Ya. <laughs> Ya ben ayaküstü iş bağladım peki. Buna ne diyorsun? Arkadaşlar bakın bunu giydim. Bunun siyahını da vardı hocamız. Bu arada bu hocamız beni uzun zamandır antrenör olarak çalıştırmak istiyor. Ama ben yanaşmıyorum. Çünkü insani bir şekilde çalıştırmıyor. Bütün öğrencileri tamamen yarışma odaklı antrenman yapıyorlar. Ve gerçekten kızları görüyorum yani. Kızlar gerçekten canavar gibi. Zaten monster diyor onlara da. Mesela bana sister diyor, onlara monster diyor. <laughs> Bunlarla bir çekim yapmak istiyormuş. Aynı zamanda çekim günü bütün o kızlarla beraber bana da antrenman yaptıracakmış.
Antrenmanlı bir çekim olacağı için de nasıl olacak bilmiyorum ama güzel bir iş ve çok hoşuma gitti. Ve direkt böyle bana hazır bir şekilde her şeyi böyle hazırlamış çantasıyla getirdi. Dedi ki bunları dene. Size de güzel bir backstage çekerim yani. Sizi böyle bir şeyden geri bırakır mıyım? Asla. Günaydın dostlarım. Saatlerimiz dokuz çeyrek ve hava gerçekten çok karanlık. Hiç sabah olmuş gibi değil. Dün gece zaten hiç uyuyamadım. Ve inanılmaz yorgunum gerçekten. Araya bir iş günü girdi bu arada. Bugün beraber dişçiye gideceğiz. Bugün de izin günümüz. Beraber takılacağız biraz Cemre ile. Dişlerimi beyazlatacağım. Yani daha doğrusu diş temizliği yaptıracağım. Doktorum önerdi çünkü yapalım dedi. Ben de hayatımda ilk defa dişlerimi temizleteceğim bu arada. O yüzden bana heyecanlıyım. Nasıl bir şey olduğunu falan bilmiyorum. Yeniden de böyle çok yeni şeyler sipariş etmiştim diş beyazlatmayla ilgili. Böyle üstüne de geldi. İyi oldu gibi. Bilmiyorum. Umarım aradaki farkı anlayabiliriz beraber. Bugün oraya gideceğiz. Gözlerim falan çok şiş ya. Rezalet. Fırtına, rüzgar, kapalı hava, soğuk.
Sen,
Benim bu kadar dudak ürünü sürmeme ne gerek vardı? Ağzım yüzüm dağılacak yine.
sen niye doktora giderken duruyorsun ki?
Huyum kurusun.
Geçen sefer de adam elini yüzünü sildi. Bulaştı.
Bana ne? I'm just a girl.
Ulan sen.
No, it's okay.
<laughs>
Bu arada dişlerim bayağı güzel temizlendi. Sadece beyazlatma yapmadık. Sadece temizleme yaptım. Dilimi böyle dişlerimin arkasına gezdirdiğimde o kadar temiz hissettiriyor ki. <laughs> Bir tane bana küçük bir şey vardı. Şu diş macununu kullanmamı istedi. Bu senin için uygun dedi. Daha önce hiç kullanmamıştım. Biraz bunu bir takılırım. Hoşuma giderse alırım.
Benim annem ve babamın dişler yapıldı ya.
Hı hı.
Hep bunu kullanıyorlar.
Öyle mi?
Doktor bey, doktor bey. Avrupa gidelim de birazcık börek börek yiyeyim ya.
Ve dün gece yani açım, ben doymuyorum, ben börek yiyeceğim, ben poğaça yiyeceğim diye ağladı gerçekten. Benim favori mağazam T K Maxx'e geldim. Cemre beni birazcık bıraktı çünkü aldıklarımız vardı, onları arabaya koyacak. Ben de o esnada burayı gezeceğim. Size birazcık gezdireyim istedim. Ben T K Maxx'in en çok Çantalarını beğeniyorum bu arada. Çünkü çok güzel markaları aşırı uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Normal fiyatlarının çok altında yani. Ama her zaman yani mesela bir bulduğunuzu bir daha bulamayabilirsiniz. Yani buraya gelen markalar ve ürünler genel olarak hep değişiyor. O yüzden bazen bulduğunuz bir şeyi kaçırmak istemiyorsanız o anda düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bir daha geldiğinizde bulamayabilirsiniz. Genelde de ürünlerden birer tane oluyor zaten. Bu çok güzelmiş mesela. Böyle bir çanta istiyorum ben. Bakın bir de burada çok fazla markanın kıyafetleri var. Ama yani gördüğünüz gibi hiçbiri düzenli değil. Bedenlerine göre ayrılmışlar sadece. Yani markaları, ürünlerin ne olduğunu sizin böyle arayıp bulmanız gerekiyor. Biraz mesai harcarsanız bazen güzel şeyler bulabiliyorsunuz ama ben genelde burada çok fazla mesai harcayamıyorum. Benim öyle bir sabrım yok çünkü. <laughs> Üzgünüm. Ama bazen gerçekten denk geliyor. Birkaç kere böyle Kolombiya'nın falan polarlarına denk geldim ve inanılmaz uygun fiyatlaraydı. yirmi beş euro. Bu markayı mesela bilmediğim için kıyas yapamıyorum ama bazen orijinal fiyatlarının çok çok altında olduğu için eminim ki öyledir. Mesela şu markayı hepiniz biliyorsunuz, Juicy Couture. Normalde bu eşofmanlar pahalı ama burada otuz beş euro. Normalde yetmiş euro falan diye biliyorum ben. Ve ayakkabı reyonu. Burada da yine ayak numaranıza göre yine arayacaksınız, bulacaksınız. Hepsinden birer tane var. Çocuk ayakkabıları, erkek, kadın. Buradan bakabiliyorsunuz. Bazen yine çok iyi markalar denk geliyor. U G bile oluyor burada. Böyle bir model var. Bu da U G değil bu arada. Ay, orijinalini bulamadım. otuz euro bu. Puma terlikler var. Puma terlikler on yedi euro mesela. Aramanız lazım. Burada biraz vakit geçirmeniz gerekiyor. Hmm, bunu çok sevdim. Bunu bayağı sevdim. Yani U Gg'ın orijinaline, şu terlik modeline para vermek istemiyordum. Ne kadar kullanışlı bilmiyorum çünkü üşür müyüm diye. Ama böyle bir denenebilir. Hoşuma gitti. Size demiştim ya Kolombiya şeyler falan da oluyor diye. Bakın buldum.
Bak bunu alalım sana.
otuz beş euro. Cemre de bunu sana alalım diyor.
Aldık. Ama bak şu da çok güzel.
Bakayım. Böyle ceketli mi olsa, yani fermuarlı mı olsa sence?
Kesinlikle fermuarlı ya. Bu Avrupa'da yaşıyorsanız net fermuarlı giymeniz gerekiyor üstünüze bir iki kat.
E şu grisi de güzelmiş o zaman.
Bu ne?
Çocuk için. Ben çocuk yapacağım.
<laughs> Kolay gelsin. Başarılar.
Saçmalama. Gösterdim ben onu bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Bunu al. Bir sıva şeyini paçı. <laughs> Ben bir şey söyleyeceğim. Bizim eskiden köyde tuvalet dışarıdaydı, tamam mı? Tuvalet terliğin, bunu plastiğini düşün. Onu giyip işemeye giderdik.
Ya ben bak markasının hiçbir önemi yok. Bu kadar geniş bir ayakkabı bulamıyorum. Ayaklarım sıkıntılı.
Sadece ayakların değil aslında ama kafada da bir sıkıntı var. Ama onu çözdük be. Güzel fıstığım benim.
Ben bunu istiyorum.
Bebeğim benim. Ne istiyorsun?
Bu arada bir parçalı.
Şunu.
Yani altı şişhane, üstü gümüşhane. Garip bir ayakkabı ama. Bununla da üşürsen gerçekten artık seni sobanın içine atarım.
Keşke tabanı da biraz kalın olsa.
Evet, tabanı kalınları Agda var aşkım. İstiyorsan bakalım.
<gasps> Her şey gitti.
Yeni bir şey gördü. <laughs>
Çok büyük bir tepki vereceğim ama hangi ayakkabıya, bir saniye hadi bir düşüneyim. Tamam, buldum. <gasps> Lan ayakkabı bile değilmiş o.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Canım simit çekti ya.
Bulursan yiyek mi ya?
Kredin kırk dokuz doksan dokuz.
kırk dokuz doksan dokuz. Sınırlarda, uçlarda yaşamayı severim. Keşke senin kamera arkasındaki yaptığım bütün ofansif şakaları keşke paylaşabilsem. Hepsini kırpmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Türkiye'de değiliz aslında ama. Of, bacak arası yastığı olur o. Kaç para? Neyse, benim bedava bacak arası yastığım var zaten. Ben niye yastık bakıyorum ki? Ay Miraycığım inanın. Aşkım sana böyle tavsiyeler vermeye başlarsan beni boşa.
Ama seçmeni istiyor. Şey de var, kurabiye adam. Ama ben kurabiye adam istedim mi?
İstedin mi?
İstedim mi?
Bence istemedin.
İstemedim.
Çok da güzel değil.
Az önce ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben sana şunu görünce yine fazla bir <laughs> aynı tepki gösterdim.
Ne yaptın değil mi? Şurada kadın altına <laughs> ha? <laughs> Suratını gördüm. Bembeyazdı. <laughs> Arkadaşlar Miami sahillerinden herkese merhaba. Yine mükemmel güneşli bir gün.
Aşkım bedava vardı.
Güneş kremlerimizi sır sürdük. Plaja gidiyoruz şimdi. Hadi gidelim. Önce sörf mü yapalım yoksa ne yapalım?
<laughs> Sanki hava sörfe daha uygun gibi.
Bence de.
Bana bak ama. Yeni tarzım.
Sen bana bak.
Ay yeni, ay yeni ya, yağmurluğun da pek güzelmiş.
Oh, shut up, woman.
Hmm, sağ ol.
Heyecandan konuşamadım. Şimdi silgi almayı unutmuşum resim çizmek için. Hema'da da böyle bir sürü şey var. Ya bir tane silgi bulamadık ya. En son Action'a geri döndük de oradan aldık. Kalem tıraş eksiğim de varmış, onu da aldım.
Do you have a razor? Diyorum. Kadın suratıma bakıyor.
Ya bu bölgede çok fazla Türk var. Biz şimdi fark ettik onu. Çünkü kimse yani İngilizce konuşmuyor. Herkes Türk. Hani Türk olduğunu anlayınca gelen bir rahatlama. <laughs> Burası neresi?
Osdorp.
Osdorp. Burada full Türk var arkadaşlar. İnanılmaz. Şu an Türkiye'de gibiyim. Önümüzdeki sene bütün markaların bu Advent Calendar'larını toplayacağım. Geç kaldım ben çünkü bunlar için. Bulamıyorum da istediğim markaları. Ha, keyifliler ki aşkım. Açıyorsun böyle.
Evet.
Her güne bir tane ürün çıkıyor içinden ve genelde içindekilerin toplamı, bu marka üzerinde konuşmuyorum. İçindekilerin bir iki tanesinin fiyatına komple bütün seti alabiliyorsun falan. Şişe tasarımı ne biliyor musun?
Ne hayatım?
Ablasıyla sarılıp biliyorsun ya, ha, o kile gelip böyle sarıldılar, ambalajını öyle tasarladılar ama kokusu bence çok kötü.
Kil. Hmm.
O zaman çöp. Koklarken ablasına sarıldığı anı hayal edeceğim.
<laughs>
Bak bir dakika bir dakika benim reyonlara geldik. Benim parfümümü bul. Acil.
Hemen buluyorum. Senin parfümün bu. Sauvage.
Doğru.
Sen bunu seviyorsun. Bu da zaten sen kokuyor. Bir de sen şey seviyorsun.
Aferin. Doğru doğru gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Evet.
Chanel'i.
Çok yakınsın. Sıcak. İşte bu.
Chanel W.
Aynen öyle. Bu ayakkabı şeklinde bir şey vardı. Parfüm şişesi vardı.
Şu benim favorim. Benim, benim Dubai'de aldığım bir kokuydu bu.
Dubai'de aldın. Belçika'da bir tane garsona hediye ettin.
Evet, çünkü kızın çok hoşuna gitti. Özellikle gelip sordu. İçinde de çok az kalmıştı. Ben de hediye ettim. Ben böyle bir insanım arkadaşlar. Beni bile üzüyorlar, siz düşünün.
Kadına inmeyin de.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu koku bana hep Dubai'yi hatırlattığı için ben bu kokuyu çok seviyorum.
For me? Hı? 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 Falan yaptı. Ruj şişesi gibi. Oha. Bir söylesene bir ruj şişesi.
Ruj şişesi. Aa, ruj.
Söyle mi?
Ruj şişesi.
Ruj şişesi.
Şişesi.
Lütfen bunu dinlediğin, izlediğiniz zaman şunu dener misiniz? Rica ediyorum.
Beni Bali'ye götürürken alır mısın bunu? Bali'ye giderken olması çok önemli.
Bali ile alakalı tek hatıram şambali tatlısını bilir misin? O çok güzeldi. Ama sana şambali ısmarlayabilirim burada hemen istersen. Ne güzelsin ya.
Aa, ruj.
Bu kimdi?
<laughs> Kylie Jenner. Kylie'nin ne kadar kontür rengi görüyor musunuz? Cinnamon rengi.
Cinnamon?
Cinnamon?
Cinnamon ne? Merak ettiğimden soruyorum.
Tarçın demek İngilizce'de.
Ha, tarçın.
Hadi gidip de yemek yiyelim. Çok acıktım. Cemre'yle beraber lahmacun yiyeceğiz. Gerçi ben lahmacun yemeyeceğim. Cemre lahmacun yiyecek, pide yiyecek. Ben döner yiyeceğim. Tam bir yine Türk iş yer bulduk. Ayran aldım. Çok mutluyum. Ayran dünyadaki en güzel içecek değil mi? Değil mi aşkım?
Kesinlikle.
Happy wife, happy life.